Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 çayına, isterseniz misafirlerinize, isterseniz günlerinizde, isterseniz doğum günlerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir menü tarifim var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Menümüze öncelikle pastayla başlıyoruz. Pastamızı yapmak için 5 tane yumurta kullanacağız. 5 yumurtanın sarısını beyazını ayıralım. Beyazının içerisine bir fiske tuz ekleyelim. Böyle kar haline gelene kadar bayağı bir çırpalım arkadaşlar. Ters böyle çevirdiğinizde akmayacak kıvamda olsun. Katılaşıyor sonradan, hiç merak etmeyin. Pes etmeden çırpmaya devam edin. Sarısının içerisine bir çay bardağı şeker, toz şeker ilave ediyorum. Onu da böyle bir karıştıracağım. Yan tarafta elimin altında duran yarım çay bardağı suyum var. Bunu da yavaş yavaş ilave ediyorum sarısına. Bu hem yumurtaya bir kıvam verecek hem de şeker eritecek içerisindeki. Pandispanyamızın sıvı kısmını bununla tamamlayacağız, oluşturacağız. Bunun içerisine 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ekliyorum. Bu sarısı, sarı olan kısmı. Bunları kek hamuru olacak şekilde karıştırıyorum yine. Çırpıcıyla bu aşamada devam ediyorum. Beyazıyla karıştırmaya başladığımda çırpıcıyı bir kenara alacağım ve spatülle karıştıracağım. Yumurta sası sası kokmasın diye içerisine yarım limonun kabuğunu rendeledim. Onu da ekliyorum. Ve şöyle artık dediğim gibi spatülle karıştırmaya geçeceğim. Gerçekten bu pandispanya hamurunu kaydedin. Her yerde kullanabilirsiniz. İçerisine farklı malzemeler ekleyerek kendi pastanızı kendiniz evinizde yapabilirsiniz. Çok lezzetli ve güzel oluyor. Katları da çok güzel pişiyor gerçekten. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok da uğraştırmıyor insanı. İçerisinde yağ falan da olmaması ekstra bir güzel tabii ki. Böyle parça parça ekliyorum. Beyazını güzelce içerisinde yok olana kadar karıştırıyorum. Tamamen aynı yöne çevirerek karıştırıyorum. Kek kalıbının altına yağlı kağıt serdim. Yuvarlak bir kek kalıbı kullanıyorum. Yanına da ısıya dayanıklı bir kabın içerisine su bırakıyorum. 180 derecede pandispanyamızı pişmeye gönderiyorum. O pişerken ben de 2 paket pasta kreması hazırlayacağım. 2 paket pasta kreması ancak yetiyor. Krem şanti kullanmayacağım. Sadece pasta kremasıyla her tarafını kaplayacağım pastamızın. Pastamız <laughs> pişti. Kenarlarından şöyle bir bıçakla keselim. Ayırmak kolay olsun. Ters çevirelim. Yağlı kağıdı çıkaralım ve 3 eşit parçaya bölelim. İsterseniz ip de kullanabilirsiniz. İçini şimdi göreceksiniz. Gerçekten pişmesi ve görüntüsü harika. Hazır alınanlara 10 basar diyebilirim.
Güzelce ayırdıktan sonra pastamızın diğer aşamalarına geçeceğiz. Bu arada yan tarafta şey var, muzla kivi ayarladım. Ara katlarını onlardan koyacağım. İlk katı sütle ıslatıyorum. 5-6 kaşık koyuyorum. Çok fazla ıslatmıyorum. Ve kremamızdan bir miktar ekliyorum. Muzları diziyorum üzerine. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ben muz ve kivi vardı evde, onları kullandım. Ananas da çok yakışıyor. Muzların üstüne krema sürmemin sebebi bu kekle ayrı durmaması için. Daha öncesinde yapmıştım. Böyle kek ayrı duruyordu. Ayrı ayrı katlar duruyordu. Yani birbirinden ayrılıyordu. O yüzden yapıştırmak adına muhakkak meyve falan kullanıyorsanız üstüne bir miktarda yine yapıştırıcı görevinde krema sürmenizi tavsiye ederim. Bu kata da kivileri, üzerine de birazcık fındık kırığı koyuyorum. Yine dediğim gibi ayrı ayrı durmaması adına birazcık krema sürdüm meyvelerin üzerine ve son katı da artık üzerine kapatıyorum. Biraz daha krema sürdükten sonra buzdolabına göndereceğim. Buzdolabında diğer hazırlıklarımı yapana kadar bekleyecek. Biraz da krema ayırdım, onu da yan kenarlarına sürmek için. Pastamız şu anda hazır. Ben hazır halini gösteriyorum. Bu 3 saat sonrası falan. Gayet güzel ve başarılı oldu gerçekten. Muhakkak deneyin. Şimdi tatlı kurabiyemize geçiyoruz. Bu bisküvi tarzında bir kurabiye arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Böyle kıyır kıyır çayın yanında böyle atıştırmalık bisküvi gibi bir kurabiye istiyorsanız tam bu tarif diyebilirim. 125 gram tereyağı, margarin, margarin fark etmez. Karıştırma kabına alın. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı dolusu nişasta ve 2 su bardağı dolusu da un kullanıyorum. Güzelce yoğuralım. Un miktarı az gelirse 1 su bardağı daha ekleyebilirsiniz. Yani 1 su bardağı nişasta, geri kalanını un şeklinde ayarlayın. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvam olacak. İçerisine ben damla çikolatayla fındık kırığı koyacağım yine. İsterseniz farklı şeyler de koyabilirsiniz. Ceviz, üzüm, onlar da çok yakışıyor. O şekilde de deneyebilirsiniz. Hatta içerisine kayısı falan dilimleyip, incir falan dilimleyip de yapabilirsiniz. Bu kurabiye hamuru her şeyi kaldırıyor arkadaşlar. Yarım da limonun yine geri kalan yarısını da rendeledim. Onu da içerisine koydum. Şimdi hamuru ikiye böldüm. Birincisini bu şekilde açıyorum. İkincisine de Hindistan cevizi ekleyeceğim. Hindistan cevizli olacak.
Açtığım şekil bayağı, yani incelttim arkadaşlar. Oklavayla incelttikten sonra kalıpla kesiyorum. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye hepsini yerleştireceğim. Kalıbınız yoksa bardakla da yapabilirsiniz. Ben genellikle bardakla yapıyordum. Bu defa biraz daha şık dursun diye çiçek şekilli böyle bir kalıbım vardı. Onu kullandım. Diğer yarısına yarım çay bardağı Hindistan cevizi ekledim. Fırında biraz fazla pişirdim sanırım. Siz biraz daha az pişirin. Kıyır kıyır oldu ama acayip lezzetli bir şey. Üzerine pudra şekeri eliyorum ve servis tabağına alıyorum. Bu da böylelikle hazır olmuş oldu. Dediğim gibi kesinlikle bunu deneyin. Benim favori tariflerimden, favori kurabiye tariflerimden birisi diyebilirim. Evet, hemen size göstermem lazım içerisinde. Kıyır kıyır bir tarif. Çayın yanında çok güzel oluyor. Kalanlar da asla bozulmuyor. Yani bir hafta 10 güne kadar durabilir neredeyse, o kadar söyleyeyim size. Hiç bozulma vesaire olmuyor. Benim misafir olduğu için çok fazla kalmadı. Evet, bir diğer tarifimiz tuzlu kurabiyelerimiz. Bu da benim yine böyle acil durumlarda yaptığım tuzlu kurabiyelerden birisi. Susamlı tuzlu kurabiye yapacağız arkadaşlar. Bunun için de yine 125 gram tereyağı ya da margarin fark etmez. Oda ısısında olursa daha kolay yoğurursunuz. Bir çay bardağı yoğurt. Yoğurt öyle bir yapışmış içine, çıkarmakta bayağı zorlandım. Yarım çay bardağı yine sıvı yağ. Bir yumurta. Bir yumurtanın sarısı pardon. Beyazını ayırdım. Beyazını üstüne ekleyeceğim. Bir paket kabartma tozu. Bir çay kaşığı tuz. Bir fiske de şeker ekliyorum. 3 su bardağı un kullandım toplamda. Kontrollü eklemekte her zaman fayda var. Yumurtanın büyüklüğü, kullandığınız malzemelerin markaları falan bunu etkiliyor sanırım. Şekil verirken de bakın susama batırmadan önce yumurtanın beyazına batırıyorum. Sonra susama batırıyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Benim <laughs> favori şeklim bu. Her zaman bu kurabiyeyi yaptığımda bu şekilde yapıyorum. İsterseniz simit şeklinde de yapabilirsiniz. Uzatıyorum. İki ucundan böyle birbirine doluyorum. Önce yumurtanın beyazına, sonra da susama batırıyorum. Tepsiye diziyorum. Bu da kıyır kıyır bayatlamayan bir pastane kurabiyesi. Evde yapılanı her zaman en iyisi. Hatta bunlardan böyle kalanlar vesaire olduğunda da ben çocukların beslenmesine koyuyorum. Atıştırmalık olarak en azından tüketmiş oluyorlar.
Bu da böyle oldu arkadaşlar. Neye geçiyoruz? Tabii ki günlerin vazgeçilmezi mercimek köftesi. Mercimek köftesini nasıl yapıyorum? Aslında benim oranım hep aynı, hep aynı oranda ve hep aynı malzemeleri kullanarak yaparım. Bir hani insan bir şey tutturur ya, o tarzda gidiyor gerçekten. Size de bu oranı tavsiye ederim. 1 su bardağı kırmızı mercimeği 3 su bardağı suyla haşladım. İyice suyunu çekip böyle eriyene kadar. İçerisine 1 su bardağı da ince bulgur ekledim. Ve kapağını kapatacağım. Bir kenarda bekleteceğim. O şişsin diye ince bulgurlar. Soğanı şimdi kavuracağım yağda. Ne kadar isterseniz yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. İyice kavrulmasını sağlıyorum bunların. Bu arada bulgurlar şişti. İnce bulgurlar ve soğanımız, salçamız da kavruldu. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurun. Güzel kavrulursa daha güzel olur. Altı kısıkta kavurabilirsiniz yanmaması için. Yoğurduktan sonra içerisine baharatlarını ekliyorum. Ben pul biber, tuz, kimyon ve karabiber kullandım. Bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu ve bir tutam da marul ince ince doğrandı. Hepsi güzelce yoğruldu. Şimdi servis tabağına şekil verilerek alınabilir. Bu şekilde bir sunum hazırlandı ve sofraya gidiyor o da. Şimdi ne yapıyoruz? Bu en basitlerinden birisi arkadaşlar. 3-4 tane patatesi haşladım. Ezdim. İçerisine bir tatlı kaşığı, hatta 2 tatlı kaşığı, biraz sonradan gözüm az geldi. 2 tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Tuz, karabiber, pul biber, onları da yine ilave ediyorum. Damak zevkinize göre istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ama karabiber, pul biber kesinlikle yakışıyor. İçerisine yine maydanoz, dereotu ekliyorum ve hepsini yoğuruyorum. Yuvarlak patates topları oluşturacağız. Patates toplarını da bu şekilde cupcake kalıplarının içerisine koyuyorum. Birkaç tanesine ben sonradan ketçap gezdirdim. Yanlarına da biraz turşu bıraktım. Acayip lezzetli ve güzel oldu gerçekten. Ve yine bir pratik tarif daha yanlarına. Kereviz salatası. Çok severim kereviz salatasını. Herhalde her soframda var diyebilirim. Yarım kerevizi rendeliyorum. Hiç pişirme falan da olmadığı için çok güzel oluyor. İçerisine süzme yoğurt ekliyorum. İsterseniz normal yoğurtun katı kısmını da ekleyebilirsiniz. 5-6 kaşık kadar süzme yoğurt böyle karıştığında anlarsınız zaten miktarını. Çok az da mayonez ekliyorum. Bir diş sarımsağı da rendeliyorum. Sarımsak çok yakışıyor. Ve bir miktar da şey ekleyeceğim. Ceviz ekleyeceğim. Cevizleri iri iri elimle bölüyorum.
Dişe gelmesi için 2-3 kaşık kadar da mısır ekliyorum. Salatamızı üzerine koymak için turpları yuvarlak yuvarlak doğruyorum. Onları servis tabağına alacağım. Üzerlerine de kereviz salatamızı koyacağım. Renk olarak da tat olarak da güzel bir tat verdi. Güzel bir sunum oldu. Sizlere de tavsiye ederim. İsterseniz kaselere de koyabilirsiniz. Kereviz salatamız da hazırlandı. Artık masada yerini alabilir. Şekli, renkleri çok hoş olmadı mı gerçekten? Ve son olarak böreğimize geçiyoruz arkadaşlar. Pırasalı ve kıymalı bir börek yapacağız. Yarım kilo kıymanın içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Kaşığın ucuyla rengi döndükten sonra salça ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Hepsi güzel kavruldu ve son olarak üzerine ince ince doğradığım yarım kilo pırasayı ekliyorum. Pırasalar sönecek, böyle kavrulacak. Ondan sonra yufkaların içerisine saracağız böreğimizi. Üzerine baharatlarını ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber. Ekstra bir baharat eklemedim. Artık oldu. Suyunu çekti. Kenarda bekliyor. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da süt kullanacağım İçerisini ıslatmak için. Süt tam dolu olmasın arkadaşlar. Biraz fazla geldi çünkü içini ıslatmak için. Biraz sütü azaltabilirsiniz. Altılı paket yufkalardan kullanıyorum. Yufkaların içerisini hazırlamış olduğumuz malzemeyle ıslatacağız ve içerisine hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızı koyacağız. Rulo yapacağız. Çok fazla böyle sulu bir şekilde yapmıyoruz. Birazcık çıtır olması için. Çok ıslatmayın. Çok da kuru olmasın. Her yerine gelecek şekilde sütlü karışımımızı yayalım. Ucuna sadece koyuyorum iç harcını. Rulo yaparken de kenarlarını da katlıyorum. Hani içi dökülmesin diye. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye yine alıyorum, yerleştiriyorum. Fazla gelen kısımlarını büktüm ve bu şekilde tepside yaklaşık bir 200 derece fırında pişirdim. Acayip lezzetli ve güzel oldu. Herkes bayıldı diyebilirim. Gerçekten bütün hazırladığım her şey çok lezzetliydi. Ama börek ekstra ekstra güzeldi. Muhakkak deneyin. İstediğiniz bir parçayı da yapabilirsiniz içlerinden.
Küçük 2 tane yumurta sarısını süt ve sıvı yağ karışımından biraz artmıştı. Onunla karıştırdım. Üzerlerine her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Her yerine güzelce sürerseniz üstü güzel kızarır. Yufkalı börekler için her tarafına gelmesine dikkat edin. Biraz da susam serptim. Siz isterseniz susam serpmeden de yapabilirsiniz. Böreğimiz de böylelikle hazır oldu. En son böreği hazırladım zaten sıcak olması için. Evet, bütün sunumlarımız, ikramlarımız şu anda sofrada yerini aldı. Herkes gerçekten hepsini çok beğendi. Çok lezzetli olmuştu. Pastayı, böreği kesinlikle hepsini tek tek öneririm. Hem pratik olması açısından hem de kesinlikle sizi yanıltmayacak tarifler olması açısından muhakkak böyle bir menü hazırlayın derim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı yeni tariflerden haberdar olmak için unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde abone olarak kanalımı büyütebilmem adına destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, afiyetle kalın ve şipşak lezzetlerden ayrılmayın lütfen.